Merhaba arkadaşlar. Bu haftaki son dersimizde alanlarla ilgili problemleri çözeceğiz. Ardından alan konusu bitecek. Bunlarla ilgili tekrarları vereceğim. Ödevlerde yapacaksınız. Şimdi ilk soruyla başlıyorum. Eni 3 ve boyu 8 metre olan dikdörtgen şeklindeki bir duvar metrekare fiyatı 2 lira olan duvar kağıdıyla kaplanacaktır. Buna göre bu duvar için kullanılacak duvar kağıdının maliyetini bulalım. Şimdi soruda şöyle yapacağız. İlk önce bu duvarın kaç metrekare olduğunu bulacağız. Niye? Çünkü bir metrekaresi 2 lira olan duvar kağıdı ile kaplanacakmış. Şimdi eni 3 metre, yani kısa kenarı 3 metre, uzun kenarı da 8 metre olan bir dikdörtgen şeklinde duvarımız varmış. Şimdi bunun alanını bulmam lazım ilk önce. Bunun alanını nasıl bulacağım? 8 çarpı 3 24. Bunun birimi de metre kare. Şimdi 24 metre karelik bir alana sahipmiş. Şimdi bunun 1 metre karesi, şimdi şöyle diyor, bu duvar metrekare fiyatı 2 lira. Yani 1 metre karesi 2 TL'ymiş. Bunları kaplayacakları duvar kağıdının fiyatı. O zaman 1 metrekaresi 2 liraysa bu duvar kaç metrekare? 24 kare. O zaman 24 tane 2 liralık duvar kağıdı yapmaları lazım. Yani 24 çarpı 2'den 48 TL olarak bulacağız. Yani 1 metrekaresi 2 liraysa 24 metrekareyi bulmak için 24 ile 2'yi çarpmam gerekecek. Çünkü soruda metrekaresi 2 TL olarak vermiş. Yani 1 metrekaresi 2 liraysa bana 24 metrekarenin kaç paraya denk geldiğini bulmam gerekiyor. 24 ile de 2'yi çarparak çok rahat bulacağım. Bu soruda şimdi şu, şeklimizin üstündeki renkler gözükmeyebilir. O yüzden bu soruyu yani bir yandan da kitabınızı açık bir şekilde takip etmeniz daha iyi olacak. Şimdi eni 44 metre, boyu ise 120 metre olan bir bahçe, kenar uzunluğu 4 metre olan kare şeklindeki parsellere ayrılacaktır. Buna göre kaç parsel elde edileceğini bulalım. Şimdi bu soruda şunu diyor. Elimizde 44 metre, kısa kenarı 120 metrede uzun kenarı olan bir dikdörtgen bir bahçe var. Şimdi bu bahçe her kenarı 4 metre olan karelere ayrılacak. Bu soruda şöyle düşüneceğiz. Şimdi bir kenarımız 44 metre. Şimdi siz bu 44 metreyi 4 metre, 4 metre, 4 metre ayırsanız kaç tane kare denk gelecek buraya? Bunu nasıl buluruz? 44 bölü 4 yaparak buraya kaç tane kare denk geleceğini buluruz. 44 bölü 4'ten 11 tane kare kısa kenara gelecek. Şimdi bu uzun kenarı da 120 metre bunun.
Değil mi? Şimdi 120 metre de 4 metre, 4 metre, 4 metre ayrılıyor. O zaman ben buraya kaç tane kare geleceğini 120'yi 4'e bölerek bulurum. Buraya da 30 tane kare geliyor. Şimdi şöyle düşüneceğiz burada. Şunu çizeyim. Şöyle. Şimdi kısa kenara 11 tane kare denk geliyor. Böyle böyle yaparsak buraya 11 tane kare denk geliyor. Bunun uzun kenarına da bu şekilde devam edersek buraya da 30 tane kare denk geliyor. Buraya 11 tane kare. Bunun her biri bir tane parsel oluşturuyor. Bunların araları da hep kare kare oluşacak. Değil mi? Bu şekilde ilerleyecek. Buraları hep kare olacak. Ben bu konunun başında şöyle demiştim. Buradaki karelerin sayısını nasıl buluyorduk? 11 ile 30'u çarparak bulduk. Yani kısa kenarın kare sayısıyla uzun kenarın kare sayısını çarpıyorduk. Yani 30 çarpı 11 yapıyorduk. Burası da 10 olsaydı 300 olacaktı. Bir 30 daha. 330 tane kare denk gelecek. Yani her bir kareye bir tane parsel diyor. O zaman 330 parselde diyebiliriz. Bu soruda bu şekilde. Burayı 44'ü 4'e böldüğü için, hani 4'er metrelik aralıklara böldüğü için burayı da 120 metreydi. Burayı da 4, 4, 4, 4 böyle böyle gidiyor. Bunların aralarında hep kareler bu şekilde oluşa oluşa devam ediyor. Zaten şöyle demiştim ya bu konunun başında. Şimdi şurada 5 tane kare var. Burada 5 tane kare var. Bu alt tarafa doğru da 4 tane kare var. Buradaki toplam kare sayısını 5 ile 4'ü çarparak buluyordum. Burada yaptığım mantık bu. Sadece sayıları biraz daha fazla karelerin. Geçtim diğer soruya. Şimdi Başar Bey kenar uzunluğu 30 metre olan kare şeklindeki tarlası varmış. Yani bu sarıyla gösterilen tarla. Bu arada bu videoda şekillerin rengi gözükmeyebilir. O yüzden kitaplarınızı yine yanınızda bulundurun. Az önce dediğim gibi bunu videonun altına da not düşeceğim zaten. Şimdi 30 metreymiş bu Başar Bey'in arsasının bir kenar uzunluğu. Şimdi tarlasının yukarıdaki ölçüleri verilen ev, garaj ve havuz yaptıracaktır. Geriye kalan kısım ile çimle kaplanacaktır. Yani şu bunun arsası, bu karenin tamamı, bu arsanın içine şu kadar kısmına ev yaptırıyor. Bu kadar kısmına garaj yaptırıyor. Bu kadar kısmına da havuz yaptırıyor. Geri kalan yere de, yani bu sarıyla gösterilen yere de çim yapıyor.
Çim yapmak istiyor. Çimle kaplamak istiyor. Ve çimin metrekaresi de 15 liraymış. Buna göre Başar Bey'in çim için ne kadar harcama yapacağını bulalım. Şimdi bizim işimiz nereyle? Şimdi çimle kaplanan yeri bulmam lazım. Demek ki sarı alanı bulmam lazım. Ben sarı alanı nasıl bulacağım? Şimdi ilk önce bu arsanın toplam alanını bulmam lazım. Ardından bunu bulduktan sonra bu alandan evin alanını, garajın alanını ve havuzun alanını çıkarmam lazım. Niye? Ben buradaki sarı alanı çimle kaplayacağım. Burayı bulmak için de tümünü bulacağım. Ardından bu içindeki ev, garaj ve havuzu çıkaracağım. Bununla ilgili de soru çözmüştük. Sadece buraya ev dememiştik, garaj dememiştik, havuz dememiştik. Aslında yaptığımız aynı. İşte yeni nesil soruda da size istediği bu. Hani bunu eski tarz örneklere benzetebiliyor musunuz? Şimdi ilk önce ben bunun tüm alanını bulacağım. Eğer tamamını çimle kaplasaydı bunun tümünü kaplayacaktı çimle. O nedenle ben şimdi buranın tümünü bulmuş gibi başlayacağım. Şimdi bir kenarı 30 metre, diğer kenarı da 30 metre. Bu bir kare. Bunun toplam alanını 30 çarpı 30 yaparak bulabilirim. Alan eşittir 30 çarpı 30 eşittir 900 metre kare geldi. Çünkü bunların birimleri metreydi ya, metrekare diye yazabilirim ben. Şimdi bunun tüm alanı 900 metrekare. Ben şimdi 900 metrekarenin içinden istemediğim kısımları çıkaracağım. Çimle kaplamayacağım kısımları çıkaracağım. Şimdi çimle kaplamayacağım kısım neresi? Evin alanı. Burayı kaplamayacağım. Burayı bulayım. Garajı da, bunu da bulayım. Havuz, burayı da bulayım. Sonra gelip 900'den çıkarayım. Geriye kalan alan mecburen çimle kaplanacak. Kaç metrekare olduğunu bulayım. Sonra çimin bir metrekaresi 15 liraysa işte orada çıkan sonuç kaç metrekare ise ona göre hesaplayacağız. Şimdi evin alanını bulacağım ilk. Bir kenarı 15 metre, bir kenarı 10 metre. Çarpıyorum bunları 15 ile 10'u. 150 metrekare evin alanı geliyor. Şimdi garajın alanını bulmam lazım. Bir kenarı 4, bir kenarı 3. Bu dikdörtgen 4 kere 3 12. Garajın alanı da 12 metrekare olarak bulunuyor. Sonra geldim havuzun alanını bulmam lazım. Havuzun alanı da 16 çarpı 5'ten geliyor. 16 çarpı 5'te 80 metrekare geliyor. Şimdi benim istemediğim toplam alan ne kadar? Şimdi 150 evin alanını istemiyorum. 80 metrekare havuzu istemiyorum. Bir de 12 metrekare garajı istemiyorum. Burayı çimle kaplamayacağım. Hepsini topluyorum. Şimdi 242 metrekareyi ben çimle kaplamak istemiyorum. Şimdi 9 metrekare buranın toplam alanıydı. Ama benim çimle kaplamayacağım 242 metrekarelik bir kısım var. O nedenle gelip 900'den 242'yi çıkararak kaç metrekareyi çimle kapladığımı bulmam lazım. Çıkarıyorum. 8. 9'dan 4 çıktı. 5, 8 kalmıştı. 8'den 2 çıktı. 658 metrekare. Bunların da birimleri metrekareydi.
Çıkarırken birim değişmiyor. Toplarken de birim değişmiyor. Aklınızda bulunsun. Sadece çarparken birim değişiyor. Bir de bölerken. Siz sadece çarpmayı biliyorsunuz şu an. Şimdi 658 metrekare çimle kaplanacak alan. Şimdi çimin 1 metrekaresi 15 liraymış. Yani 1 metrekare çim 15 TL imiş. Şimdi ben çimle kaplamak istediğim alan 658 metrekare. 1 metrekaresi 15 liraysa 658 metrekaresi kaç lira olur? Onu bulacağım. Onu bulmak için de 658 ile 15'i çarpacağım. Bunun sonucunda ben çimle kapladığım alanın kaç TL'ye denk geldiğini bulacağım. Çarpmaya başlıyorum. 658 şöyle topluyorum bunu da. Şu yan tarafa yazayım cevabı da. 9870 TL olacakmış çimle kaplanılan alanın fiyatı. Bu soruda yaptım, yine tekrar edeyim. Şimdi şöyle düşündüm bu soruda. Aslında buna benzerini daha önceden çözmüştüm size ama orada garaj, havuz, ev falan dememişti. Çıkarmıştık direkt. Şimdi burada çıkarmamız gerektiğini anlamamız lazım. Şimdi elimizde bir arsa var. Şuranın komplesi, bu elimizdeki karenin komplesi. Her kenarları 30'ar metreymiş kare olduğu için. Ve bunun içine belli ev yapılacak bir alanı var, garaj yapılacak bir alanı var, bir de havuz yapılacak alan var. Bunların dışında komple çimle kaplayacakmış bunu yapan kişi. Şimdi bunu bulmak için şöyle yapacağım. İlk önce bunu tümünün alanını bulacağım. Yani tümü çimle kaplanıyormuş gibi düşüneceğim. Ardından şu istenmeyen yerleri çıkaracağım buradan. İstenmeyen yerlerin hepsini buldum. 150 buldum burayı. Burayı 12 buldum. Burayı da 80 buldum. İstenmeyen yerin toplamını buldum. Bakın şurada 242 olarak istenmeyen yerin toplam alanını buldum. Şimdi buranın tamamı çimle kaplansaydı 900 metrekarelik bir alan olacaktı. Ama ben 242'sini kaplamak istemiyorum. Çünkü buraya ev yapacağım, garaj yapacağım, havuz yapacağım. O zaman hep 900'den bu istenmeyen kısmı çıkarıyorum. Çıkarıyorum, 658 buluyorum. Demek ki 658 metrekarelik kısım, yani şu kısımların hepsi çimle kaplanacakmış. Şimdi bu kaplayacağımız çimin de 1 metrekaresi 15 liraymış. Soru da veriyor. Benim kaplamak istediğim alan 658 metrekare. O zaman 1 metrekaresi 15 liraysa 658 metrekaresinin kaç lira olduğunu 658 ile 15'i çarparak bulacağım. Onu da çarptım burada. 9870 TL olarak buluyorum. Şimdi geçtim diğer soruya. Kenar uzunlukları 60 santim ve 80 santim olan dikdörtgen şeklindeki bir kartondan en büyük ölçülere sahip kare şeklindeki bir parça kesilip Atılıyor. Kartondan geriye kalan parçanın alanını bulalım. Şimdi 60 santime 80 santimlik dikdörtgen aşağı yukarı bu şekilde. Şimdi 60'a 80 ise bunun uzun kenarı 80 santim, kısa kenarı da 60 santim olacak değil mi? Mantıken 60 santim kısa kenara denk gelecek. Şimdi ben bunun içinden bir kare belirleyeceğim ve bu kare bu kartondan elde edebileceğim en büyük kare olacak. Şimdi bu soruda şöyle düşüneceğim. Şimdi ben buradan en büyük kaç santimetrelik bir kare elde edebilirim? Şimdi bütün kenarları 80 santimetrelik bir kare elde edemem burada. Niye? Çünkü bütün kenarları 80-80 olsa şurası taşacaktı. Şöyle bir kare olacaktı. Ama kare değil. Ben bunun içinden en büyük 60 santimetrelik bir kare elde edebilirim. Niye? Çünkü kısa kenarım 60. Bunun kenarı en fazla 60 olabilir. Şöyle şuradan kessem şurayı. Daha düzgün çizeyim. Şimdi ben şunu şuradan kestim diyelim. Tam 60'tan kestim. O zaman şurası 80 santim olmaz tamamı. Yani tamamı 80 santim olur da elimizde şurada oluşan karenin kenarları 60'ar santim olur. Zaten ben burada 60'tan büyük bir şey seçemem zaten. 60'tan küçük seçersem de seçebileceğim en büyük ölçülere sahip kareyi elde edemem. O nedenle en fazla 60 olabilir bu elde edeceğim karenin alanı. Sonra bu kare bu dikdörtgenden çıkıyor. Yani burayı kesip atıyorlar. Elimizde geriye şöyle maviyle gösterdiğim bir alan kalıyor. Bana bu mavinin alanını soruyor. Şimdi ben bu karton içinden 60 santimlik bir kare elde ettim. Uzun kenarım 80 santimdi. 60'ını kestim attım. O zaman kısa kenara 20 santim kaldı. Bunun uzun kenarı zaten 60 santimdi. 60 da burası oldu. Ben burada maviyle gösterdiğim alanı nasıl bulacağım? 60 ile 20'yi çarparak bulacağım. 60 ile 20'yi çarptım. 1200 metre kare olarak buldum. Bu soruda dikkat edeceğimiz yer, şimdi bu karenin, bu dikdörtgenin bir kenarı 80, bir kenarı 60 ise bunun içinden elde edebileceğim en büyük kare kısa kenarı kadar olur. Çünkü mesela şöyle düşünelim, 80'e 80'lik bir kare çıkmaz buradan. Zaten 80'e 80 olsa da en başta bu kare olarak verilir. Yani şöyle fazlalık olurdu. Bu kenarımız 80'e 80'lik bir kartondan daha küçük. O zaman küçükse hani 79 da seçemem. Şimdi 79 seçtim diyelim. Mesela şuradan 79'luğu Şöyle yeşille göstereyim. 79 için şöyle şuradan aldım. Ama 79 60'tan büyük yani. Hani burada bir kartonumuz yok. O nedenle seçebileceğim en büyük kare kısa kenarı kadar. 60 santim. Çünkü 80'in içinden de 60 santimi kesip atabilirsin. Zaten 60 santim içinden 60'ı çok rahat atarsın. Bu kareyi attınız. Geriye 20 santim ve 60 santimlik kenarları olan bir dikdörtgen kaldı. Bunun alanı da 60 çarpı 20 olarak bulunuyor. Bu tarz soruları okulda olsaydık çok daha rahat kartonda gösterebilirdim size. O nedenle şimdilik bu şekilde olsun. Geldik son sorumuza. Bu soruda şöyle yapacağız. İlk önce bir yakınlaştıracağım ben soruyu. Şuradaki mantığı anlayacağız. Hepsinin kenar uzunluklarını bulacağız. En son bize altta da bunların kaç metrekaredir bunların hepsini soruyor. Onları bulacağız. Şimdi bu soruda şöyle düşünüyoruz. Şimdi balkonun kısa kenarı 3 metreymiş. Şimdi 3 metrenin çizildiği yere 3 tane kare denk geliyor. Şimdi 3 tane kare toplanmış 3 metre olmuş. O zaman her bir karemiz kaç metre olur? 1 metre olur değil mi? Her biri 1 metreymiş ki bunları toplamışız 3 metre bulmuşuz. Demek ki bu şekilde her bir kare 1 metreyi temsil ediyor. Onu bilmemiz lazım. Bunu ben buradaki 3 metreden anladım. İşimizin kolaylaşması için yapıyorum bunu. Aynı şekilde diğer uzunluklardan da bulabiliriz. Şimdi şu balkona gelin. 1, 2, 3, 4, 5 tane kareye denk geliyor bunun uzun kenarı. Bunun uzun kenarı 5 metreymiş. 5 tane kare 5 metreyi temsil ediyorsa her bir kareye 1 metre denk gelir ki 5 metre olsun. Şimdi buna göre yapacağız işlemlerimizi. Her bir kare 1 santime, 1 metreye denk geliyor. Bu şekilde yapacağız şimdi. Başlıyorum yapmaya. Balkonların toplam alanı kaç metredir? Şimdi balkonların alanını bulacağız. Elimizdeki balkonlara bakalım. Kaç tane balkon var? 1, 2, 3 tane balkon var. Bunların alanlarının toplamını soruyor. Şimdi ilk önce şu balkonu bulalım. Başlıyorum yapmaya. Şimdi balkonun kısa kenarı 3 metreydi. Bunu bulduk zaten. Şimdi bunun uzun kenarını bulalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 kareye denk geliyor. Her kare 1 metreyi temsil ettiği için balkonun uzun kenarı şöyle şurası 10 metreyi temsil eder. O zaman 10 metre uzun kenar, 3 metre de kısa kenar. O zaman 30 metrekare bu balkon geldi. Şimdi şurada iki balkon daha var. Bunları da bulmam lazım. Çünkü tüm balkonları istiyorlar. Şimdi balkonun uzun kenarı 5 metre, kısa kenarı da 2 metre değil mi? 2 tane kareye denk geliyor.
Şimdi bunu bulurken şöyle yapacağım. 5 ile 2'yi çarpacağım. 2 metre olduğu için 5 kere 2 10 metre bu balkon geldi. Bu balkon da aynı. Fark ettiyseniz burası da 2 metre. O zaman 5 kere 2'den bu balkon da 10 metre geldi. 10 metre kare geldi daha doğrusu. Şimdi bana balkonların toplamını bul diyor. Şimdi 30 metrekare buradan geldi. 10 metrekare buradan ekledim 40. Bir 10 da buradan 50 metrekare oldu. Demek ki balkonların toplam alanı 50 metrekare imiş. Şimdi bunu yaptık. Geçelim ikinci soruya. Antrenin alanı kaç metredir? Şimdi antreyi bulacağız. Bu soruda hep bu şekilde alan bula bula ilerleyeceğiz. Şimdi antreyi bulmak için şimdi antre kare veya dikdörtgen değil farkındaysanız. Böyle şöyle L şeklinde bir şekil. Ben bunu öyle bir yerden böleceğim ki bu iki tane dikdörtgene bölünmüş olacak. Ben şu antreyi şuradan ikiye bölsem, bakın burası da bir dikdörtgen oldu şöyle. Burası da bir dikdörtgen oldu. Ben bu iki dikdörtgeni ayrı ayrı bulup toplayacağım. Sonra antrenin toplam alanını bulacağım. Şimdi ilk önce alttakini bulalım. Şimdi alttakinin kısa kenarı 1, 2, 3, 4 metreymiş. 4 metre diye yazdım. Uzun kenarı kaç? 1, 2, 3, 4, 5, 6 metre de uzun kenarıymış. Ben bunların ikisini çarparsam antrenin alt tarafındaki kısmının kaç metrekare olduğunu bulurum. 24 metrekare, 6 ile 4'ü çarptım. Şimdi antrenin bir de şu kısmı var. Yan kısmı var. Bunu da bulacağım. Şimdi zaten kısa kenarı 4 metre vermiş. Uzun kenarını bulalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 13, 14 metrede her bir kare bir metreye denk geliyor. O yüzden bunları direkt sayıp bulabiliyorum. Uzun kenarı 14 metre oluyor. Ya bunun alanı bulmak için 14 ile 4'ü çarpacağım. Kaç etti burası da? 56 metrekare etti. Ve ben gelip bu alanın ikisini toplasam antrenin toplam alanını bulmuş olurum. 56 ile 24'ü toplayacağım. 56 ile 24'ü toplayacağım. Burası da 80 metrekare geldi. O zaman antremiz kaç metrekareymiş? Direkt yazıyorum buraya. 80 metrekare. Çünkü bunu bölmem gerekiyordu. Çünkü antre bir kare veya dikdörtgen değil. Ama ben bunu bir parçaya bölerek kare iki tane dikdörtgene çevirdim. Ben bunların alanı toplayıp da bulabilirim. Bir şey fark etmiyor. Sonuçta kapladıkları alan aynı. Hiçbir şey değiştirmiyor. Şimdi geçtim. Diğeri mutfağın alanını soruyor. Mutfak neresi? Mutfak burası. Mutfağın alanını bulacağız. Mutfağın uzun kenarını 8 metre olarak vermiş. Bana şuradaki kısa kenarı lazım. Bulayım hemen kareleri sayarak. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Zaten şuradan da bulmuştuk 6'yı. 6 kere 8 48 metrekare mutfağın alanı oldu. Geldim buraya da 48 metrekare diye yazdım. Ne diyor? Salon mutfaktan kaç metrekare fazladır? Salon mutfaktan büyük. Şimdi salonu bulduk mu biz? Bulmadık. Salonu bulacağız. Bakalım mutfaktan kaç metrekare büyük? Onu hesaplayacağız. Şimdi ilk önce salonun alanını bulmam lazım. Şimdi kısa kenarı 1, 2, 3, 4, 5 metre. Uzun kenar 1, 2. Aslında şu 10 metre olması lazım. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet. 10 metrede uzun kenar. Salonun alanı da 5 çarpı 10'dan 50 metrekare geldi. Şimdi şunu diyor. Salonumuz 50 metrekare. Mutfağımız da 48 metrekare. O zaman salon mutfaktan kaç metrekare fazla? 50'den 48'i çıkararak bulabiliriz bunu. 2 metrekare daha fazla. Çünkü 48 metrekare. Bu da 50 metrekare. 2 metrekare daha büyük salon mutfaktan. 50'den 48'i çıkararak bulduk. Evin toplam alanı kaç metrekare? Yani evin toplamını istiyor. Yani bu şeklin tamamının alanını istiyor. Bulalım. Şimdi zaten evin bir kenarını biliyorum aslında, vermiş solda. Şöyle 16 vermiş tamamını. Kısa kenarımız 16. 16 ile uzun kenarı çarpacağım. Uzun kenarım kaç metre? Şimdi 14 metre buradan. 3 metre buradan. 17 metre. Şu arada bir eksiklik var. 1, 2, 3, 4. 5 metre de buradan. 17 ile 5'i toplayıp buranın bütün alanını 22 olarak bulacağım. Demek ki uzun kenarımız 22 metre. Kısa kenarımız 16 metre. Gelip bunların ikisini çarpıyorum. Bunların toplam alanını buluyorum. 352 metrekare imiş bu evin toplam alanı. 352 metrekare şu 2. Genç odası kaç metrekaredir diyor. Genç odası burası. Genç odasının kenar uzunluklarını bulalım. 1, 2, 3, 4, 5 metre uzun kenar. 1, 2, 3, 4 metre de kısa kenar. 5 kere 4, 20 metre kare genç odasının alanı olarak bulunuyor. Odaların toplam alanı kaç metredir? Odalar dediği herhalde şuradaki gençle çocuk odası.
Bir de yatak odası var galiba. 3 tane odanın toplamını bulacağız. Şimdi 20 metrekare bulmuştuk genci. 1, 2, 3, 4, 5 metre. Bunun da uzun kenarı 5. Kısa kenarı 4 metre. 5 kere 4 20 metrekareden çocuk odası da geldi. Şimdi 20 genç, 20 çocuk odası, bir de yatak odası var. Yatak odasını da bulalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 metre uzun kenar. 1, 2, 3, 4, 5, 6 metre de kısa kenar. 10 ile 6'yı çarptım, aldım. 60 metrekare yatak odasının alanını buldum. Şimdi odaların toplamını soruyor bana. Şu 60 metrekare buradan. 20 buradan 80. 20 daha buradan 100. O nedenle odaların toplam alanı 100 metrekare oluyor. Şimdi evin en büyük bölümü neresidir diyor. Evin en büyük bölümünü bulacağız. Yani en büyük derken en çok metrekareye sahip olan yerini bulacağız. Burada hepsini tek tek hesaplamaya gerek yok. Az çok böyle göz kararı da anlarız neresinin büyük olduğunu. Hani böyle çok yakın olan iki yer varsa birbirine onları hesaplarız. Ya şimdi gelip şu balkonu hesaplamanın alemi yok. Çünkü küçük şey olarak da küçük burası. Görüntü olarak da küçük olduğu için zaten küçük olduğu belli oluyor. Şimdi burada büyük olabilecek antre var. Mutfak var. Yatak odası var. Şimdi yatak odası 60. Biz mutfağı bulmuştuk az önce. 48 bulmuştuk. Salonda var bunun içinde. Salonu 50 bulmuştuk. Az önce yazmıştık. Antreyi kaç bulmuştuk? Antrede 80'miş. Antre 80 metrekare. Şimdi büyük olabilecek bunlar var. Bunların aralarından en büyüğü hangisi? 80 metrekarelik yer kaplayan kısım değil mi? Metrekare ne kadar büyükse o kadar çok yer kaplıyor. Hangisi olacak? Antre olacak. Geldim en büyük yere de antre olarak yazdım. Ne diyor? Çocuk odası salondan kaç metre küçüktür? Çocuk odası salon. Aslında çocuk odasını bulmuştuk. Çocuk odası 20 idi. Salonumuz kaç? Salonumuz da 50 idi yanılmıyorsam. 50'den 20'yi çıkararak 30 metrekare daha büyüktür diyebiliriz. Banyo kaç metredir diyor. En son banyoyu bulup da dersi bitireceğiz. Şimdi banyonun uzun kenarı 6, kısa kenarı da 4 metre. Yani 6 ile 4'ü çarparak 6 kere 4 24 metrekare olarak banyonun kaç metre olduğunu bulacağız. Bu soruda güzel sorulardan biriydi. Konuyu anlayıp anlamadığınızı güzel şekilde ölçen bir soruydu. Alanla ilgili sorular bu kadar. Bunlarla ilgili ödevleri verdiğimde zaten daha iyi anlayacaksınız bu konuyu. Hepinize iyi hafta sonları.